Evet arkadaşlar, stunt videosunun devamı bir şekilde bir sıkıntı oldu. O yüzden videoyu yaptım ama diye devamını şimdi çekeceğim çünkü bir aksaklık oldu, sıkıntı oldu o yüzden. Şimdi sonraki stunt bu top böyle vuracağız buradan topa, şöyle gidecek gidecek, burada böyle durması gerekiyor. Böyle duracak. Hemen deneme 1'e geçelim. Deneme 1'deyiz. Deneme 1. Ay, top gitti gitti. Abo! Kamera uçtu. Kamera uçtu uçtu. Kameraya değdi, kameraya uçtu. Kusura bakmayın. Hop. Ben galiba ayak sığmıyor. Yok, ben ayak sığmam. Deneme 3. Yap. Önceki stunt yap. Lan var ya, keşke önceki standta bunu deneseydim. Arkadaşlar bu koltuk önceki standta durdu. Çıldıracağım. Önceki stand yapmıyoruz. Şimdiki stand yapıyoruz. Alo. Gitmiş ya. Var ya, yine burada düşseydim var ya, çıldırmıştım. Önceki standa geçecektim. Allah sen. Kırdım kırdım. Durma, sakın durma. Vallahi durdu, delireceğim ya. Delireceğim. Yine durdu orada. Vallahi benden günah. Şırlak. Şırlak. Ben yine kamera gidiyordu. Hop. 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 Az da oluyordu. Hop. Bir zahmet hop. Bir zahmet hop. Bir zahmet hop. Bir zahmet hop. Bir zahmet. Allah belanı. Lan kamera gene gitti. Neyse tamam. Hop. 5. Evet, şu anda cimcime operasyonu galiba deneme 28'e açtık biz. Saydım vallahi, deneme 28'deyiz. Atıyor burada, neyse deneme 20'den başlıyor. Allah. Allah sen de. Abi bu çok zormuş. Şöyle dursa bak şöyle hop. Bak böyle oluyormuş. Hop. Bak böyle oluyor. Tamam. O zaman hazır olun. Hop. Yok, ben ayaksız.
Arkadaşlar standı değiştirelim çünkü imkansız bir şey. Böyle, tam böyle eline dur. Böyle elinle atarsın da yani ayakla. O yüzden şuna böyle dursun burada. Böyle dursun. Ayakla yapacağım bunu. Buradan deneme birden başlayalım. Tekrar bir üst kata yapacaktık ama çok uzaktan yapacağım çünkü kolay bir şey. Hop. Ben az bu yatak olması gerek kamera gidiyordu. Benim şutlarıma dikkat etmem lazım. Hop. Bir önceki standı yapıyor yani. Tövbe estağfurullah. Allah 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 Allah. Şu. El. Söylenmedi hiç. Sana böyle gidişler. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Benim Ronaldo ve Icardi. En sevdiğim futbolcu. Ronaldo ve Icardi en sevdiğim. İdollerim. Şimdi hemen deneme 7'de. Az da oluyordu diyecektim. <gasps> Deneme 8. Dursak sayardım. Deneme 9. Abi bu kadar zor olmamalı. Gerçi uzaktan vuruyorum lan. Şuna çarpmak da yani büyük başarı aslında. Ödüllendirebiliriz kupayla. Hop. Çıktım. Hop. Ben bir daha. Hop. Arkadaşlar bundan sonra nasıl futbol oynadığımı size göstereceğim. Yani böyle çalımlarım, malımlarım, golle öyle bir şey yapacağız. Kaleyi nasıl yaparım bilmiyorum. Deneme kaç oldu bu arada? Deneme 13 herhalde. Deneme 13. Sen nereye atıyorsun? Neyse konumuza dönelim. Deneme 14. Allah. Deneme 15. Abi bu çok uzun sürecek. Bitti. Deneme 15'te yaptık. Hayırlı olsun. <sighs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.